Kader diyelim geçsin. Geçsin bunca sene. Geçsin onca zaman, mevsim değişsin durmadan. Biz kader diyelim, her şey olduğu gibi kalsın. Olduğunda hayatın yeniden doğarız belki, kim bilir. Yeniden aşık oluruz, yeniden türkü söyleriz hayata. Yeniden birleşir ellerimiz ve yeniden yaşlanırız. Ama biz kader diyelim, geçsin olur mu? Bu ayrılığa da, bu hasrete de. Hiç yoktan yere silmeyelim gözyaşlarımızı. Üzerimize gelmesin dört duvar. Umutlandırmasın bizi kuşlar. Üzmesin bizi gülmek. Kırılan yaprağında kalalım hayatın ve hep, ve hep kader diyelim olur mu? Kader diyelim, kader diyelim.